Öf cezaevinden çıktı çıkalı başımıza bela. Ne istiyorsun? Aslında ben de tam olarak ne istediğimi bilmiyorum. Çünkü ne alırsam alayım hep eksik kalacak. Hayır ömer! Baba, kitap bitince bitmeye diyor ya. Ben üzülüyorum. Üzülme. Çünkü hayatta var olan hiçbir şey aslında bitmez. Nasıl? Benim adımla girdiğiniz işte eğer bir sorun çıkarırsanız Gidin kafanıza sıkın. Anladınız mı dediğimi? Emin olurum İş yerindeki insanların babama dayı demelerinin sebebini o zamanlar bilmesem de dayının oğlu olmanın gururunu büyüdükçe anladım. Ulan ben uyuşturucu sattırmam demedim mi? Bu herif çok canımı sıkmaya başladı. Kimse yok mu bunu direkt sıkacak? Bu herife sıkacak olan adam önce ona Sonra kendi kafasına sıkmalı, anladın mı? Bu borç senin, sen ödeyeceksin. Lütfen yardım edin! Hiçbir kadının borcu yok artık sana. İtibarını bitirmeli, yerli bir etmeli. Ne yapacağız peki? Bu davadan kurtulman zor. Kendi kaderini, kendin yazdın.